Arkadaşlar tabakları fiyat gelmiş. Bakın arkadaşlar kayık tabakları yüz yetmiş lira olmuş bunlar. Çok uygundu. Şimdi iki yüz on lira olmuş bunlar da.
Çıktın mı sen?
Zam gelmiş arkadaşlar.
He. Trafik falan yoktur inşallah.
Hepsi de
Benimkileri alacak mı araba? Keşke arabaları değiştirseydik ya.
Defne Saray'da her şeye zam gelmiş. Uygun da arkadaşlar, en uygun burasıydı. Bakın şu şekilde tabakların modelleri, fiyatları. Şunlar yetmiş beş T L'ymiş arkadaşlar.
Neyse alamazsan benim malım içeride kalsın.
Bakın bunlar yetmiş beş T L.
Akşam o zaman yarın alacağım.
Bunlara zam gelmemiş. Ama bu tarafa zam gelmiş arkadaşlar.
Ama o B L'de şeyler lazım. Almadım buraya geleceğim diye.
Bakın fiyatlar yüz elli T L oluyor.
Tamam, Jenkan olan lazım. Şuradan Aşire'ye gidecektim.
Şunlar şöyle takım arkadaşlar.
Sonra bir iki aşure var.
Gördüğünüz gibi.
Beş,
Siyah olsa
Takım yapabilirsiniz bunu bu şekilde.
beşe kadar gidebilirsin inşallah. Tamam, biraz acele etmen lazım yani. Belki dolmuş falan.
Hepsini de takım olarak şu şekilde koymuşlar. Desenler olarak arkadaşlar.
Neredeydi abi? Aşağı mı indin abi sen?
Şu şekilde size gösteriyorum.
Yani keşke haber verirdim.
Defne Saray arkadaşlar burası.
Al abi de hani aşağıdan var diye inmeyin.
Şu tabaklar yetmiş T L arkadaşlar bakın. Şunlar da altları tatlı tabakları yetmiş T L.
Evet.
Şunlar biraz büyüğü yetmiş beş T L arkadaşlar.
Abi
Şu küçük olanlar yetmiş T L oluyor.
yüz kırk.
Evet şu şekilde arkadaşlar gösteriyorum. Bunlar yüz doksan olmuş arkadaşlar. Bakın büyükleri
Ee, bıçaklı set var abla.
yüz elli T L.
Onun dışında bakın şunlar var. Şöyle yirmi lira. Onun yanında var. Yine bambu yapabiliyorum.
Şunlar var arkadaşlar. Ben bunlardan aldım.
Yok. Tek tek. Evet. Çiftli yirmi beş.
Şu küçükleri de yüz yetmiş lira olmuş arkadaşlar bakın. Şunlar da var. yüz yetmiş T L olmuş. Bunların fiyatları.
Karar kıldın mı
Dört tane ondan.
Evet şu şekilde arkadaşlar.
Bu elimdeki kuşluymuş bunlar.
İşte işte.
Hı. Tamam.
Öyle değil mi?
Aynen.
Şu tabaklardan da
O halleder.
Bu
şöyle alabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar modeli çok güzel. Hoş bunlar desenleri.
arasını çok koyalım.
Evet.
Şunlar da tatlı tabağı olarak şu yüz otuz T L'ymiş servis tabağı arkadaşlar bakın.
Ve dört taneymiş bu. He. Sen ondan yeter.